Arkadaşlar, bu dersimizde, bir önceki dersimizde bilgisayarlarımızın IP'lerini elle vermiştik. Bu dersimizde DHCP Server bir sunucu kullanarak sunucudan otomatik olarak IP alma işlemini öğreneceğiz. Şimdi başlayalım. Yine aynı şekilde bir tane bilgisayar, bir tane laptop koyalım. 2960'lık switch'imizi belirttikten sonra bir tane server yani sunucu koyalım. Bağlantıları gerçekleştirelim. Tekrar belirtmek istiyorum. Eğer kullandığımız iki aygıt birbirinden farklı ise düz kabloyla bu işlemi gerçekleştirebiliriz. Fast Ethernet 01'ine Fast Ethernet 0'ını bağlayalım. Aynı şekilde Fast Ethernet 0'ına Fast Ethernet 02'sini bağlayalım. Server'ımızda da switch'imizin bağlantısını gerçekleştirelim. 03'üne bağladıktan sonra şimdi ağımızı belirtelim. Burada kullanacağımıza serverımızdan alacak. Yani burada serverımızın ağını belirtelim. 192 168 1.0 ağı bizim serverımızın ağı olsun. Öncelikle serverımıza tıklıyoruz. Desktop IP Configuration'dan serverımıza kendi ağını elle veriyoruz. 192 168 1.10 diyorum. 1.1 neden demiyorum? 192 168 1.1 bu an default gateway oluyor. Alt ağ maskesi belirttiğimiz şekilde kendiliğinden geldi. Tire 24'tü zaten, ben koymamıştım. Bir sonraki aşamamız servisten DHCP'ye tıklayıp servis kısmını 10 yapıyoruz. Buradan ağımızı tanıtalım. 192 168 1.1 bizim default gateway'imiz. 192 168 1.11 bizim başlangıç 10 bizim başlangıç IP'miz olsun. Alt ağ maskemiz belli. Maximum number of users bizim kullanacağımız topolojideki kullanıcı sayısını belirtiyor. Kullanacağımız topolojideki kullanıcı sayısına kadar buna göre bu değişebilir. Biz 10 diyelim. İstediğimiz gibi verebiliyoruz. Ve save ediyoruz. Evet, şu anda ağımızı gördüğümüz gibi server pool olarak kaydettik. Şimdi bilgisayarlarımızın otomatik olarak bu ağda bir IP alması gerekiyor. Bizim başlangıcımız 192.168.1.10'du. Bundan 255'e kadar 1.10'dan 1.255'e kadar bir değer almış olması lazım işlemimizi doğru gerçekleştirdiysek. Buraya tekrardan şunu da belirtelim. Burası server pool'du. Belirtelim.
Bunu da belirttikten sonra başlangıç adresimizi de alta belirtelim. Başlangıç IP'miz 192.168.1.10. Bu arada bir değer alıyor olması lazım. Bilgisayarlarımızda tıklayıp desktop IP configuration'a static'te DHCP dediğimiz zaman evet, başarılı bir şekilde 1.10'dan 11 olarak aldı. Tekrardan deneyelim. Evet, tekrardan aldı IP adresini otomatik olarak. Evet, bu bilgisayarımız için deneyelim. Evet, 1.12 olarak aldı. Evet arkadaşlar, bu dersimizde otomatik olarak IP almayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde topolojilerimizi geliştirmeye devam edeceğiz.